Herkese merhaba. Roborock S7'de silme ve süpürme ayarları nasıl yapılır bunu göstereceğim. Öncelikle giriş yapıyoruz. Program açıldığında gördüğünüz gibi ayarlarda vakum gücünü ve ovma yoğunluğunu ayarlayabiliyoruz. Tamam dedikten sonra temizle diye tıklıyoruz. Önce haritayı bulması gerekiyor. Alanı kendi otomatik olarak bulacak. Bulduğunda konumlandırılacak. Şu an konumlandırılıyor. Konumlandırması bittiğinde de robot otomatik olarak çalışacak. Şu an ben koridorda çalıştıracağım ve merdivenli bir alan. Merdivenden düşmeden çalışması nasıl olacak ve onu göstermeye çalışacağım. Şimdi evet, şu an odamızı buldu ve otomatik olarak çalışmaya başlayacak.